Tekrar herkese merhaba. Son anda beklediğiniz Happy Glass oyununun part 4'ü geldi ekranınıza. Çok beklediğinizi duyar gibiyim. Sonunda geliyor arkadaşlar. Çünkü neden bu kadar çabuk gelmediğini biliyorsunuz. Çünkü abone olmadınız ya. Siz abone olmazsanız ben neden çok fazla çekeyim ki? Abone olun yeter yani. Kolayca o tuşa paramparça edip basarak paramparça ediyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Tamam. Şöyle devam ediyoruz. En basit yerlerden <laughs> yine çıktık yine. Bak. Bitişi buradaki oyunun birçoğu zor olursa artık bitecek bu oyun. Söyleyeyim ben o kısmı. Oo, ne ara 79'a gelmişiz biz de. Şimdi şu kırmızı yerler yasaktı değil mi? Şimdi sığmıyor mu buradan? Yok. Ay ay ay, sığacakmış ya. Dur. İki. Ay aslında olacakmış. Yemin ediyorum olacak. Ben iyi yapamadım. Dur. Yani biraz fazla zekiyim. Bu yüzden yapamıyorum anlaşılan. Evet. Bu sefer 3 yıldızı kapamadık ama olsun. Yine de ödül veriyor yani. Güzel tarafı. Basitti, ben iyi düşünemedim aslında. Ben iyi yapamadım sadece. Ha, burada da şimdi <laughs> ağırlık ölçü birimi gibi bir şey. Yani azıcık daha hafif olmalıymış. Ya bu ne lan? Ya ufacık şey bile böyle ağır oluyor ya. Bir de bardak ağır çıktı ama. O kadar da abartmıyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu saptarayım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlardan sonra yapabildim. Basit düşünmek lazımmış öğrendiğim kadarıyla. Tamam, bu bölümü de geçtik. Güzel. Şimdi şöyle yapıyoruz.
<laughs> Ya yeter yeter. Basitlerden bıktım artık. Bıktım bıktım. Neden bir kerecik zor olmuyor ya? Allah aşkına lütfen lütfen ya. Ha bu ne şimdi? Hiçbir şey yapmazsam ne olur yani? Ha tabii bu taşı engellemek lazım şimdi. Şöyle engelleyebilir miyiz? Yani. Şurada bir şu çizgi bir iki bir biraz bir tık birazcık da bir kare aşağıda olsaymış şimdiye yapmıştım da. Aha, siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Haha. Biraz yukarıdan yapınca sorun çözülüyormuş demek ki. Tamam, ben çok konuşmayacağım. Oyunun keyfine bakacağım. Şöyle. Ben niye? Galiba şuraları engellemem lazım şöyle. Basit mi? Oluyor mu? Yani dur dur dur, olacakmış olacakmış. İyi yaparsan olur. Aa, evet evet oldu. Evet, bu da basitti. Ya zor olsun, yeter yeter. Ben artık şu bölümü bitirmek istiyorum yani. Bu da basit. Böyle yapıyorsun önce. Hem de tek seferde. Ya ben bundan basit şey görmedim. Gösterdikleri, hatta çizgiyle gösterdiklerinde öyle bir sinir krizi geçiriyorum ki. Hiç. Neyse. Dur. Tek yıldız kapmam zorundayım. Ah, tam zamanda. Tek yıldız ama olsun, bana ne. Bir ufacık bir ödül aldık yani. Ha, tamam. Abi aferin sana ya. Zor dediğin budur abi. Zor dediğin budur. Şimdi nasıl yapabiliriz? Şöyle. Evet, şimdi şöyle yaparsak olur mu ki?
Bayağı su veriyor ama tam olarak yetmedi. Deliği daha önce yaparsam olur mu ki? Anam çizemedim. Yani çizemiyorum ya. Benim ellerim iyi değil mi ki? Lan su dışarıya taşacak. Taştı birkaç damla. Olacak mı? Ya evet. Oho, bir damla sayesinde oldu. Yemin ediyorum ufak bir şansla bir damla sayesinde oldu ya. Ama çok da zor demeyiz buna. Biraz zor diyebiliriz. Çünkü istersen yaparsın. Şu taşı engellemek lazım ama kırmızıya dokunmak yine yasak burada. Şöyle. Yok ama onun düz durması lazım. Belki taşı durduramayız ama taşı yavaşlatabiliriz. Bunun gibi. Ay dur dur az daha olacaktı. Olacaktı. Mecburen bir yıldızlı kalmak lazım. Hadi dur bak şimdi oldu oluyor. Ay. Olacak olacak tamam. Hiç bozmayın. Oluyor. Ya! Sen var ya şimdi elimden bir kaza çıkacak ha. Ya abi zor da zembudur. Aferin sana. Ben böyle zorluklar istiyorum. Yorumlarda beni yönlendirsinler istiyorum. Asıl zor olan şey. Yani bir takipçiler de bir el atsın yani. Sürekli sadece video göstereceğim diye ben atmak istememiştim bunları. Oha oha, az önce şey çubuk dümdüz durdu, fark ettiniz mi? Ay, ama bizim amacımız çubuk değil. Bardağı doldurmak. Ya taşı durduracağımızı sanmıyorum ama büyük ihtimalle yavaşlatmak en doğrusu. Nasıl yavaşlatabiliriz ki? Ben biraz hareket yapayım sonra göstereceğim. Çünkü bu aşamadan sonra videoyu bitiriyorum. Çünkü 10 dakika dolmak üzere. Evet, çözdüm sorunu. Ama fakat hemen bitirmiyorum. Sizin keyfiniz bozulmasın diye ben hemen bitirmeyeceğim. Başka etkinliklerden birini deneyeceğim.
Mesela şuradan şunu dene, şundan birkaç kez yapınca yapayım. Mesela şuradaki maksimum sayı 6 olmuş. 6'ya ulaşırsam videoyu bitireceğim. Şu anda 6'ya ulaşırsak, en yüksek 6'ya yapmışız. 6'yı geçersek ben videoyu bitiriyorum. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Tamam, 1 oldu. Ay. 1 oldu. Ay, ağlıyor ama. Tamam. Bak yine ağladı, gördün mü? Ağlatmayın şu bardağı. Evet, 2 3. Bak şöyle oluyormuş. 4 5 6. Lan 6'yı geçtik. 7 8 9 10. Böyle yaparsanız olurmuş. 11. Galiba su tükenene kadar devam edecek. Sular damla damla gidiyor çünkü. 14 15 16. Aha da bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz daha daha hızlı gelir bu videolar. Şimdilikle ben bu videoyu sizin için geç hazırlıyorum. Şimdi bir bakalım, sizin için bu videoyu ben gece 22.53'te hazırladım. Gece YouTuber'ları izleyen takipçilerim için sağ olsunlar, beni gece bile usanmadan izliyorlar. 25 aboneye ulaştık. Şimdi 100 aboneye ulaşırsak da ben çok güzel bir video çekeceğim. O güzel videoda da başka şeyler çekeceğiz. Daha güzel videolar çekeceğiz. Maceralı videolar çekeceğiz hani. O zaman yani söylemek istiyorum ki bu kanala 100 abone gelirse daha maceralı, daha çekici videolar çekeceğim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. İyi geceler dilerim.